P International ne gibi ürünleri var? Transdermal teknolojisinden bahsedeceğim ilk önce. Transdermal teknolojisi biliyorsunuz dünyada sadece Kore ve Çin'de vardı. Ta ki bundan iki ay öncesine kadar. Şirketimiz V I P International transdermal ürün üretim teknolojisini Türkiye'ye getirerek birazdan göstereceğim ürünün bir tanesini Türkiye'de üretmiştir ve şu an satışa sunulmuştur. Yakın zamanda tüm herkesin bildiği genel sağlık bantları olan transdermal bant gruplarında kendi bünyesinde üretmeye başlayacaktır. Aynı teknolojiyle ve bazı ürünlere de değineceğim arkadaşlar. Gold Power Strip ilk bant genel sağlık bandı olarak geçen e, bol, e, bel, boyun, eklem, kas ağrılarında fayda sağlayan, aynı zamanda şeker, kolesterol, e, varis, eklem ağrıları, e, varis, e, baş ağrısı, migren bunlarda fayda sağlayan, aklınıza gelecek tüm kronik e, rahatsızlıkların giderilmesinde kullanılan genel sağlık bandımızdır. Gold Power Strip arkadaşlar. Omega üç B on iki bandı ise omega üç B on iki dışarıdan alınamaz. E, şey, vücut kendisi üretemez, dışarıdan alınması lazım. Pul şeklinde e, yapıştırılan bir banttır arkadaşlar. Bu bantı da kullanarak unutkanlık, Alzheimer, odaklanma problemleri, e, ağız ve dil yaraları, aft yaraları bunlarda fayda sağlayan bir banttır arkadaşlar. Germanyum gümüş iyon bantsa diğer bantlara nazaran sadece bu iki etken madde bulunmaktadır içerisinde. Bu ürünün özelliği arkadaşlar, e, ilerleyen yaşlardaki eklem sıvısının yeniden üretilmesinde fayda sağlayan, oradaki sinir uçlarını uyararak hücreleri aktif hale getiren ve o sıvıyı yeniden vücuda kendisi üreten, aynı zamanda şeker, kolesterol rahatsızlıklarından dolayı göz damarı çatlaması, göz damarıyla alakalı problem yaşayan e, kişilerin e, bu problemlerin giderilmesine fayda sağlar. Tip iki kolajen bantı arkadaşlar. Kolajen biliyorsunuz vücudun gençlik ve gençlik iksiridir aslında. Bunun e, doğal yoldan alınmasını sağlayan bir banttır. İşte Türkiye'deki transdermal ürün üretim teknolojisini getirdikten sonra Türkiye'deki şirketimizin ilk ürettiği ürün arkadaşlar Heat Power Krem. Bu her ne kadar bir ağrı kesici krem olarak düşünülse de aslında tüm bildiğiniz, tüm network marketing şirketlerinde bildiğiniz genel sağlık bantlarının, yani bizdeki de aynı zamanda Gold Power Strip bantın yaptığı tüm işlemleri krem formatıyla yaptıran transdermal bir üründür arkadaşlar. Mercimek tanesi kadar bir kremi bir bantla yirmi dört saatte alacağınız etkiyi mercimek tanesi kadar bir krem sürerek, eğer ağrıyan bir bölgeniz varsa eklem ağrıları, kas ağrıları, bel, boyun fıtığı çekiyorsanız ağrıyan bölgeye en yakın kısımdan uyguladığınızda beş dakika içerisinde hemen etkisini gösterecektir. Eğer diğer rahatsızlıklar olan kolesterol, şeker, tansiyon gibi problemlerde kullanıyorsanız da sol tarafınızdaki şah damarınızdan ya da yine aynı şekilde sol bileğinizden düzenli her gün sabah akşam bir nohut tanesi kadar sürerek, yedirerek, bunu bu şekilde masaj şeklinde yedirerek bu rahatsızlıklardan fayda görebilirsiniz arkadaşlar. Bantlarda yaşadığınız yaz döneminde yaşadığınız terden dolayı atma ya da kaşıntı e, ya da ne bileyim kıllı bölge e, gibi ya da yağlı ciltlere yapışma gibi problemlerin hiçbirisiyle uğraştırmayan bir kremdir arkadaşlar. Yakın zamanda yine transdermal nanoteknoloji diş macunu ve yine transdermal e, çamaşır makinesi deterjan çıkacak arkadaşlar. Bunlar da muhteşem ürünler arasında yer alacak çok kısa süre içerisinde. Şirketimizin asıl çıkış noktası olan altın suyu ve gümüş suyu arkadaşlar. Ve birçok ilerleyen süreçte göstereceğimiz ürün gruplarının içerisinde ham madde olarak göreceksiniz bu ikisini. Gümüş suyunu doğal antibiyotik olarak düşünebilirsiniz. E, tüm iltihap, e, virüs, bakteri, mantar e, gibi problemlerin tamamını kurutan, aynı zamanda bağışıklık sistemini kuvvetlendiren ve e, ciğerlerdeki e, tüm solunum yollarını rahatlatan, aynı zamanda koa, astım gibi rahatsızlıklarda nebulizatör cihazıyla kullanıldığında fayda sağlayan muhteşem bir antibiyotiktir aslında. Altın suyu ise altın dünyadaki en e, pahalı elementtir biliyorsunuz. Bunun nedeni çok iyi bir iletken olmasıdır. Elektriği çok iyi geçirmesidir. Aslında elektrik kablolarının içerisinde bakır yerine altın kullanılabilir fakat çok pahalı olduğu için ve e, bazı teknolojilerde kullanıldığı için çok pahalı bir arkadaşlar, e, elementtir arkadaşlar. Beyinde doğrudan elektronik bir devre gelir aslında. Beyinlerin arasındaki nöronların uçlarında birbirlerinin arasında bir iletişim e, veri transferi olur. Bu veri transferinin olabilmesi için de işte arkadaşlar altın suyunu kullandığınızda nöron uçlarını tamir eder ve o sinyal e, geçişini çok hızlandırır. Aynı zamanda odaklanma problemleri, Alzheimer, unutkanlık, e, epifiz bezindeki kireçlenme, geceleri kaliteli R E M uykusu alma konusunda da çok ciddi fayda sağlayan bir üründür. E, Kolloidal magnezyum suyu ise arkadaşlar, magnezyum vücutta eksik olduğunda vücut sürekli kramp, kas ve eklem ağrısı yaşamaktadır aslında. Bunu günlük tükettiğimiz suyun içerisine birkaç kapak ekleyerek e, gün boyu tüketerek bunların oluşumunu engelleyebiliyorsunuz. Geldik içecek serisine arkadaşlar. Şu anda benim içtiğim kahvelerden bir tanesi de burada. Ee, burada dört farklı kahvemiz bulunmakta. Dördünün içerisinde farklı bitkiler var arkadaşlar. İlk e, kahvemiz Reishi mantarlı kahve. Reishi mantarı uzak doğuda üç bin yıldır kullanılan ölümsüzlük iksiri olarak, ölümsüzlük mantarı olarak geçen bir ham maddedir aslında. Tahta formatında çok sert, yenilemeyen, tüketilemeyen bir e, mantardır. Bunun tozunu ekstratını çıkartarak kahvenin içerisine yerleştirmişler. Günlük üç dört fincan kahve içerek bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirebilir, hücrelerinizi yenileyebilir, e, böbreklerinizin düzgün çalışmasını ve kardiyovasküler sistemin hızlı bir şekilde e, düzenlenmesini sağlayan bir enerji kahvesidir aslında. E, yine çok uzun yıllardır, <clears throat> yüzyıllardır coğrafyamızda kullanılan çok etkili bir ham madde olan çörek otlu kahve var arkadaşlar. Biliyorsunuz ölüm hariç her şeye şifa olduğu söylenen çok etken bir e, maddedir. Bunun kahvesini de günlük üç dört fincan kahve içerek yine e, kendinizi sağlığınızı koruma altına alabilirsiniz.
Yine Uzak Doğu Malezya kökenli bir kahvedir arkadaşlar. Moringa, Moringalı kahve. Bu da e, içerisindeki birçok farklı vitamin, mineral ve etken maddeden dolayı vücuttan toksin atımını, ödem atımını hızlandıran, yağ yakımını kolaylaştıran, kilo kontrolüne destek sağlayan ve vücudun eksik e, vitamin, mineral değerlerinin yükselmesi sağlayan, tokluk hissi uyandıran ve besin değeri yüksek bir kahvedir arkadaşlar. Birazdan e, göstereceğim birkaç gıda takviyesiyle bu ürünü kullandığınızda çok hızlı kilo sonucuna gidebilirsiniz. Kilo kontrol sonucuna gidebilirsiniz. Ortadaki yeşil kutulu çay ise Moringa form çaydır arkadaşlar. Yine aynı bitkinin e, bitki çayıdır. İster sallama şeklinde ister de demlik poşet şeklinde kullanabilirsiniz. Bu çayın özelliği de arkadaşlar gözaltı morluklarının giderilmesine fayda sağlaması, gece uykunuzu getirmemesine rağmen kaliteli uyku uyumanızı sağlar, çabuk uykuya dalmanızı sağlar. Aynı zamanda idrar yolları, böbrek yollarındaki taşların dökülümü ve iltihabını e, söker. Ve yine e, ödem atımı, toksin atımı, yağ yakımı bunda çok hızlı sonuca götüren muhteşem bir bitki çayıdır arkadaşlar. Multivitamin toz içecek ise bunu bir enerji, e, multivitamin kompleks olarak düşünebilirsiniz. Eczanelerdeki Tallot'un e, benzeri olması yanı sıra çok ekstrem bir özelliği var arkadaşlar. Biliyorsunuz Tallot sadece sıcak tüketilebilen bir ürün. Bu ürünü biz yaz boyunca buzlu içecek olarak e, işte Fusti, Ice Tea, Tank gibi e, boyalı içeceklerin yerine multivitamin, kendi multivitamin kompleksimizi enerji içecek kullanarak aynı zamanda çocuklarımızı da marketteki bu boyalı içeceklerden uzak tutmuş bulunmaktayız ve insan direncini gerçekten çok ciddi yükselten kompleks bir üründür arkadaşlar. Yine arkada gördüğünüz turuncu e, kutu ise nitrotoz. Bu da bağırsak florasını düzenleyen, aslında bağırsaklarınızı temizlemesini sağlayan, tıkanıklık varsa, düzenli çalışmıyorsa, e, kabızlık probleminiz varsa e, ve ya da zararlı mikrobiyomlar çoğalmışsa bunların e, hızlı bir şekilde temizlenmesini sağlayan bir toz içecektir. Suyla karıştırarak tüketilir arkadaşlar. Solda gördüğünüz şişe ise Stop Mix. İnsanları çok uzun yıllar boyu e, aşk yaşadıkları sevgilerinden ayıran muhteşem bir bitkisel karışım. Sigara bıraktığım ürün arkadaşlar. on günde sigara hayatınızdan çıkarttığınız gibi aynı zamanda e, bu ürünü geri kalan günlerde artık kullanmıyorsunuz. Sadece dokuz gün on günlük süreçte tüketerek sigarayı hayatınızdan çok kolay bir şekilde bırakmanızı sağlıyor. Nedeni şu: sigara aslında beyindeki endorfin yani mutluluk hormonunu esaret altına alır. E, ve içemediğinizde e, krize girmenizin, sıkılmanızın, bunalmanızın sebebi aslında vücut endorfin salgılayamamaktadır. Sigara içince beyin o endorfini salgılamaya başlar. İşte e, bu fısfısı ağzınızdan üç dört defa e, canınız her sigara çektiğinde, günlük ister yirmi tane, ister otuz, ister kırk fark etmez. Canınız her sigara çektiğinde bir tane fısfısı ağzınıza sıkarak e, dil altındaki damarlardan doğrudan beyne karışmasını sağlayarak e, endorfin salgılatmasını kolaylaştıran ve sigaranın esaretinden sizi e, uzaklaştıran muhteşem bir bitki karışımıdır arkadaşlar. Geldik besin takviyeleri. Buradaki besin takviyeleri arkadaşlar En soldaki moringa ve en sağdan ikinci olan e, Niksir tablet, ikisi de besin değerleri çok yüksek olan e, gıda takviyeleridir. Moringa bir bitkidir. Niksir de aslında spirulina yosundur arkadaşlar. Birkaç farklı bitkiyle birlikte karıştırılarak niksir adını almıştır bizde. Bu ikisinin her ikisinde besin değeri çok yüksektir. Yağ yakım özelliği fazladır. Bu ürünleri, bu tabletleri arkadaşlar sabahları aç karnına tükettiğinizde, ikisinden de aç karnına tüketip moringa çay ya da moringa bitki çayıyla desteklediğinizde hızlı bir şekilde kas kütlesini destekleyerek ödem atımını daha sonra da yağ yakalarak, sıkılaştırarak kilo vermenizi sağlar. Aynı ürünlerle yine tok karnına kullandığınızda spor yapan arkadaşlar kas kütlelerini geliştirmek istiyorlarsa ve kilo almak istiyorlarsa aynı ürünlerle de tok karnına kullanarak kilo alabiliyorlar. Çörek otu kapsülümüz var arkadaşlar. Yine bu da bağışıklık sistemimizi destekleyen bir ürün. V I P e, kapsül, bunu hiçbir yerde bulamayacağınız ve bu şirkete has bir patenttir. İçerisinde omega üç, B on iki, kalsiyum, magnezyum, altın iyon ve gümüş iyonlar bulunmakta. Özellikle küçük yaşlardaki e, odaklanma problemi yaşayan ve ders çalışmayan çocuklarınız varsa arkadaşlar altı yaşından sonraki bütün gıda takviyelerinizi herkes kullanabilir. Aslında sıfır yaşta kullanabilir. Sadece yutma problemi olur ya da çocuklarda yutma ile alakalı bir sorun olabileceğini düşündüğümüz için altı yaştan sonrası demekteyiz aslında besin takviyelerini. sıfır yaştan doksan dokuz yaşa kadar herkes kullanabilir arkadaşlar. E, V I P kapsülün özelliği ise odaklanma problemleri, unutkanlık, e, Alzheimer, ağız içi aft yaraları, cilt kuruluğu, bunlarda fayda sağlayan muhteşem bir üründür arkadaşlar. Kımız tablet ise Orta Doğu'daki, şey, Orta Asya'daki atalarımızın kullandığı kımız içeceğinden elde edilmiş bir tablettir ve doğrudan probiyotik üründür. Direkt bağırsaklarınıza çalışır arkadaşlar. Nitro ise kalp kaslarının e, rahat çalışmasını, kardiyovasküler sistemi destekleyen muhteşem bir enerji ürünüdür. Bu ürün arkadaşlar benim en çok düzenli tükettiğim ürünlerin arasında yer almaktadır. Geldik e, Kleopatra Güzellik serisine. Yaşlı ya da çirkin kadın yoktur. Henüz V I P International'ın altın iyonlu içerikli e, Kleopatra Güzellik serisiyle tanışmamış kadın vardır arkadaşlar. Yüz yıkama jeli aynı zamanda peeling etkisi yaratmaktadır. Hem jel olarak kullanabilirsiniz hem de peeling gibi uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bununla yüzünüzü temizledikten sonra e, arkasından altın maskeyi uyguladığınızda otuz dakika kadar beklersiniz. E, kuruma süresi kadar. Sonra soyulabilir bir maske haline alır ve cildinizde bunu soyarak çıkartırsınız arkadaşlar. Üzerine de e, altın iyonlu kremi kullandığınızda vücudun kolajen ve mineral yapısını destekleyen kaz ayaklarının, kırışıklarının oluşumunu engellediği gibi gençliğinizin uzun yıllar boyu e, kalıcı olmasını sağlayan muhteşem ürünlerdir. Tabii ki bunu erkekler olarak biz de düzenli olarak kullanmaktayız. Yüzümün de ne kadar parladığından fark etmişsinizdir. Maske tek kullanımda dahi ortalama yüzde kırk e, sonuca götürür. Yani yüzde kırk gençleştirme, on yaş etkiyi çok rahat yaşayabilirsiniz. Bunu güvenle söylemekteyim arkadaşlar. Kendimden iyi biliyorum. Biliyorsunuz erkek cildi kadınlara göre daha sert. Kırışıklıkların e, açılma süresi daha zordur biliyorsunuz. E, bizde bile çok hızlı bir şekilde sonuca götürmektedir. Gümüş iyonlu krem ise doğrudan dermatolojik bir yapıya sahip olan e, ve aynı zamanda e, Sedef, egzama, mantar, cilt yaraları, kesik, yanık bunlarda ani müdahale şeklinde kullanabileceğiniz muhteşem bir e, üründür arkadaşlar. Şifalandırıcı bir üründür. Geldik <laughs> altın iyonlu ve gümüş iyonlu ürünler grubundan şampuanlarımız arkadaşlar. Her iki şampuanın içerisinde tuz ve paraben yoktur arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Tuz ve paraben yoktur. Ee, zararlı kimyasallar içermezler. Gümüş iyonlu şampuanı saç diplerindeki deri rahatsızlıklar, kepek, sivilce, yara, e, akne bunlar varsa bunlarda fayda sağlar. Altın iyonlu şampuan ise doğrudan saç tellerinde saçın kalınlaşmasını, hacimleşmesini sağlayan, ona e, yıpranmışlığı onaran muhteşem bir şampuandır arkadaşlar. Eğer saçlarınız sadece dip boyası geldiğinde boyatıyorsanız, sürekli sık işlem gören, e, sürekli sık saç rengi değiştiren biri değilseniz, üzerine de krem kullanmadan sadece şampuanla saçınızı tarayarak gönül rahatlığıyla açabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine hem günlük tüketim ürünü olarak kullandığımız gümüş iyonlu e, ve moringalı sabunlarımız var arkadaşlar. Aynı zamanda bunu gençlerin en büyük sorunları olan sivilce, akne, e, cilt problemleri, yine işte sedef, egzama, mantar gibi problemlerde e, uygulayarak kullandığımız muhteşem şifalı iki sabun. Hem duş jeli olarak kullanılan hem de kadınlar için özellikle genital bölge yıkama jeli olarak kullanılan gümüş içerikli e, intim yıkama jeli yer almaktadır arkadaşlar. Muhteşem dezenfektan bir ürün. Ürünlerimiz kısmı bu kadardır. E, ürünlerinizle alakalı sorularınız olursa